Şimdi bize bu Evergeen meselesinin nedenini, niçinini, kime karşı olduğunu bir anlatın.
Onu anlatacağım. Şimdi şöyle bir şeydir. Aslında bu operasyon küresel sermayeye şirketlerine karşıydı. Şimdi küresel sermaye savaştığımız yapı, bu küreselci dediğimiz küresel sermaye yapısı şu devlettir, bu devlettir değil. Hep yanılıyor insanlar bu konuda. Devamlı yok Amerika'ydı, yok İsrail'di, yok İngiltere. Hayır, hayır. Bunlar devletsizdir.
Anladıysanız bir araya girmek istiyorum.
Tamam.
Çünkü şunu hazırladık. Bir buraya da dikkat kesilirse arkadaşlarım. Şimdi Kaan Bey, bu geminin rotası değil mi? Bunu bize siz gönderdiniz.
Evet.
Çünkü burada şüpheli bir durum olduğunu siz fark ettiniz. Ve bunu bir anlatmak istediniz. Sonrasında da neden bu operasyonda İsrail vardı, neden Türkiye vardı onu anlatalım.
Oraya geleceğim hemen. Tamam. Şimdi bunu fark ettim derken aslında kaptanlar var, fark edenler. Vessel Finder diye bir program var. Orada bunu uçaklarda yapıyor, gemilerde de takip edebiliyorsunuz küresel. Orada bu gemi işte birkaç saat öncesindeki yaptığı hareketlenmeler Süveyş kanalına girmeden önce. Bakın diğer gemilere hepsi sabit kalıyor.
Böyle.
Kılavuz gemisini beklerken orada bir şeyler oluyor.
Bu gemi enteresan zikzaklar çiziyor.
Ya evet orada.
Enteresan hareketleri var. Şu ortada görülen Evergeen gemisinin hareketleri. Yani zaten en başından beri bir tuhaflık var ve uzunca bir süre böyle hareket ediyor değil mi?
Evet.
Kanala girmeden önce.
Aynen öyle. Bu hareketleri yapıyor yapıyor. Ondan sonra kılavuz gemisi yaklaşıyor. Kılavuz bot oraya geldi mi ondan sonra kanala giriyor. Bütün her şey bu meselede detaylara girdikçe insanlar bir şoktan diğer şoka atlayacaklar. Bu işler öyle kolay işler değil. Dünyada ne hikmetse bir avuç doktor sabahtan akşama hep aynı doktorlar aynı kanallarda bir korku pompalıyor. Bir şey soracağım. Türkiye'de bir avuç doktor var. 20-30 belki 25. Sabahtan akşama her kanalda aynı doktorlar konuşuyor. Öbür hekimler niye konuşturulmuyor? Türkiye'de 160 binden fazla hekim var biliyor musunuz? Demek ki tek akıllı o, bir avuç. Öbürleri de aptal mı? Affedersiniz. Haşa. Ben de aptal olduklarını söylemiyorum. Sadece buraya bir soru atıyorum. İnsanların üzerinde küresel yapı personellerinden, o personel CEO'ları var ya başkanlar devletlerin. Belirli devletlerin. Altlarında tabii ki inteligensiya dediğimiz akademide, hukukunda her tarafında bunların personelleri var. Bunlar tabii harekete geçti. Aykırı düşünen doktorlar, profesörler, ömrünü vermişler, virologlar konuştu mu onların söylemine uymadı mı susturuluyor. Daha uyan Türk milleti, bu tekno silah diyoruz.
Bir teknosilah algı yönetiminden işletiliyor. Şimdi
İkinci teknosilah hayatımıza girmesin diye bir operasyon yapıldı. Hala o soruya yanıt alamadık. Neden İsrail, neden Türkiye vardı o operasyonda, Evergeen olayında?
şöyle bir şey anlatayım size. Oraya hemen geleceğim. Oraya geleceğiz. Önemli olan bunları anlamak. Önce bir neden oldu, nasıl oldu bunu anlamayınca tabii.
Tamam, siz şu an bir fotoğraf çekiyorsunuz.
Ama şöyle bir şey var. Ne yaptılar bu süreçte? O önemli bunları anlamak için, sonra anlayamazsınız. Ondan diyorum ya, bunu açıkça her şeyi adım adım atmamız lazım. Durmadan tedbirler uygulandı değil mi insanlar üzerinden? Tedbirler ne yaptı? İnsanları çıldırmak üzere artık. İsyan başladı Avrupa'da birçok yerde. Ve atakların volümü yükseliyor o isyanlar. Şimdi şu da var. İnsanlara yapılan atakların volümü de yükseldi. Çocuklar evlere kapatıldı, okullara gitmiyorlar. Sosyal mesafe dendi değil mi? Uzaklaşın. Ben mesela o kelimeyi baştan beri eleştirmemin sebebi ne?
Karşısınız.
Çünkü şimdi planladıkları gelecek meseleye hazırlık olarak yapıldı bu.
İnsanları birbirinden uzaklaştırmak mı?
Tabii ki, tabii ki ondan yapıldı.
O mesele ne?
Şimdi az sonra, az sonra.
Birazdan mı, az sonra mı?
Bu pandemi süreci bir yıldan daha fazla oldu değil mi şimdi? Mart'ta başladı geçen sene. Artık miladını doldurdu. Çünkü sırada B planı vardı. Ben ne demiştim? Bu işin Mart'a kadar bitecek demiştim. Ama ne oldu? B planı gelince olacaktı onların. B planını engelledik diyor. B planı toprakları zehirlemeydi. Çünkü ortalıkta bir aşı satmayı, aşı hevesli ne hikmetse garajında efsane olarak bilgisayar yönetim sistemi çıkarmış bir insan dünyayı aşılayacağım derken toprağı aşılamayı satacaktı, biliyor musunuz siz? Ya o operasyondu. İlk virüs insanlar üzerinde, ikinci operasyon zehirlenmiş toprakları aşılama üzerindeydi.
O zaman yapay et pazarlamasının filan aynı döneme denk gelmesi tesadüf değil.
Ya tesadüf diye bir şey yok. Dünya tevafuklardan ibarettir. Şimdi bu toprağı zehirleyince yaşamın en önemli unsuru topraktır, biliyorsunuz değil mi? Toprağın binlerce sayılabilecek faydası ve görevi vardır hayatımızda. Toprak diye burada niye bağırdım bir senedir? Anlıyor musunuz şimdi? Neden her şeyi üst üste anlatıp arka arkaya? Hepsinin bir mantığı, bir kronolojisi var benim anlattıklarımın. Sıralaması var. Ama ifşa vakti var her şeyin. İnsanlar devamlı sorguluyor diye şimdi anlasınlar. Bu zehirlenmeyle insanlığın bildiği toprak topraklıktan çıkacaktı. İnsanlar eti bile sunni yiyecekti, sunuldu ya. Utanmadan bizde de bir Tarım Bakanlık'taki bakan yardımcısı çıktı da hani bizi küçük başına ayarlamalar, sunniyet konuşmalar ne çık. Yağmur bile sunni olacaktı, biliyor musunuz? İşte bunların hepsini görecektik ama akabindeki plan, birçok komplo teorici bunu anlatıyor diye.